Evet, Gümüşhacıköy'de <laughs> Gümüşhacıköy'de sebze pazarında cuma gün çekimler yapıyoruz. Vatandaş alıyor, sergici satıyor. Ürünler tezgahta. Evet. Hayırlı işler. Yerli mi bunlar? Yerli mi? Nerenin? Yeniköy. Ya bayağı zepse var. Bademli'de, Yeniköy'de. Hayırlı işler. Hayırlı işler, sağ ol. Bunlar yerli mi? Nerenin bunlar? Nerenin? Hacı içinde. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşler yeni diyorum. Evet. Ecevit dayı ne yapıyor? Servis yapıyor mu? He, Ecevit dayı görüntüleyelim. Çoktan görüntülemedik. Ecevit dayı kolay gelsin. Devam mı? Devam mı? İşler nasıl? Vay, şey yapıyorsun, işi yenilemişsin, kazanı mazanı.
Nerede aldın? Nerede?
<laughs> Gel soğumasın. Kime götürüyorsun? Hadi götür bakayım. Hadi, hadi bakayım, hadi. Ecevit dayı servis yapıyor şu an. Pazarın tek ve yek çaycısı Ecevit dayı. Ecevit dayıyla geldikçe gittikçe görüşmelerimizi yaparız. Evet. Çay sıcak ve taze.
Geliyor.
Tamam. Sen götür gel bakayım.
Abi eski şey bitti. Ali merhaba.
Merhaba abi, ne yapıyorsunuz?
Abi bu akşam.
Herkes alışveriş yapıyor, siz sohbet mi yapıyorsunuz?
Abi beni alma ya.
He, niye?
Vallahi ben konuşmayı iyice beceremiyorum ya.
Konuştum bile abi, kayıta girdin sen.
<laughs> Ali ya.
<laughs> Hadi hayırlı işler abi. Görüşelim abi, görüş. Bayram, sen de mi başladın zepseciliğe? Hadi bakayım, gel bakayım Bayram gel. Bu Bayram benim ilk mektep arkadaşım ya.
Bak abi şu adamı iyi çek. Bu zengin adam.
Zengin adamları ben bayılırım abi.
Teşekkür ederim.
Hadi konuş bakayım, kamera kayıtta.
Sor, soracağını da sor. Soracağını da sor.
Nasılsınız? Hal ve gidiş nasıl?
Teşekkür ederim. Sizi tanıyalım bir tanıyalım.
Ben Elekber Aydın Çavuşköy.
Efendim Bahar.
Elekber Aydın Çavuşköy.
Ali Ekber Aydın Çavuşköy'ünden.
Evet.
Çiftçi misin?
Çiftçiydim gençlikte.
Sen bıraktın ya.
Bıraktım.
Ya. <laughs> Bayram sen ne yapıyorsun ya?
İyi adamım ya.
Sen ne yapıyorsun? Ben seni kırk senedir görmüyorum. elli oldu elli hemen elli elli.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya?
elli oldu ya, doğru valla.
elli oldu ya. İlk mektepten arkadaşım.
Hiç değişmemiş ya.
elliden fazla oldu lan. Ne yapıyorsun sen?
Belki de fazla.
Biz çok sık konuşuyoruz ya öyle.
Geldik gittik konuşuyor. Sen gelmiyorsun galiba.
Ben buradayım oğlum, neredeyim?
Burada mısın?
Bahçedeyim.
Geç, geç bakayım neymiş bu? Hangi bağ şey senin?
Senin kamerayı alıyor.
Kamerayı alıyoruz. Hangisi senin ya?
Oğlum oğlum yok.
Ya biz bahçede, bahçeden çıkanları satıyoruz da bu sene bir şey yok adamım.
Nereye yetişiyor bunlar şey? He. Öyle mi? Olsun abi yerli idir. Evet Ecevit dayı geliyor. Ecevit dayı geliyor.
Ya heh, Ecevit dayını çek.
Ecevit dayının yürüyüşü bu. <laughs> Ne